Sesine oranla, önceki sesine oranla veyahut da çok faydalı, çok güzel bir ses olduğunu söyleyebilirim. Bu arada gece lambalarımla alakalı görüş belli etmenizi rica ediyorum. LED şu anda farlarım tamamı kısalar, uzunlar. Tabi uzunların bir tanesinde bir küçük sorunumuz var. O da bizenon sistemli bir mercek taktım araca. Bizenon'un mekanizmasının parçası bozuldu. Yani kablosu, içerideki kablosu koptu. Farı da bir tane içeriden çıkartamadım. Yani üşendim. O kadar da zamanım olmadı. İşin doğrusu hem üşendim hem zamanım olmadı. Bu sebepten dolayı şurada mesela şunu hız olarak alalım. Mesela adam uzunla geliyor. Ben de uzunlarımı yaktım. Ama arkadaş anlayarak mı uzunlarla geliyor, anlamayarak mı? Anlayarak olsa uzunları yaktığında bir şekilde kısaya dönerdi diye düşünüyorum yani. Ama hiç umurunda değil. Yani ben rahatsız olurum. Şuradaki kilometre gözüküyor mu bilmiyorum. Gözükür niyetiyle açtım ama güzel de gözüküyormuş aslında gece vakti. Şimdi bir xenon mercek taktım. Mercekleri Çin'den sipariş ettim arkadaşlar. Onun haricinde uzunlarımda yine Çin'den gelen bir led ampulü ile sarı olarak gözüküyor. Yani bizenondaki uzunlar beyaz, yanındaki orijinal uzunlara koyduğumuz led de gün ışığı, yani sarımtırak 4300 Kelvin olaraktan geçiyor. Yani her türlü hava koşulunda net bir görüntü elde edebilmek amacıyla öyle bir şey yaptım. Kısalarımda yine led olaraktan yine şeyden aldım. Çin'den aldım. Tabii bu doların uçmadığı anlarda almıştım bunların hepsini. Yani şu an fiyatlarını söylesem tamamen insanları yanıltmış olurum diye düşünüyorum. Çünkü şu an benim aldığım fiyatlar en kötü led ampulle aynı fiyatlardadır herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Lambalarımdan gerçi çok memnunum. Geçen böyle 3-4 ay öncesinde Erzurum'a gittiğimde o Kopdağ'ın oralarda mesela fazla karşıdan arabada gelmiyordu. Yol gerçekten çok başarılı bir şekilde aydınlanıyordu. Yani o zifiri karanlıkta arka tarafta adam akıllı bir şey görmediğin zaman da bile gerçekten çok başarılı bir ışık elde ettim. Yani yorulmadım. Yani kafam arkaya doğru dik bir şekilde sıkıntı etmeden devam ediyorsun.
Şu an bilmiyorum görüntü nasıl. İnşallah farklı ve güzel bir görüntü olmuştur. Eğer ki beğenirsek buna yakın bir görüntüde devam edebiliriz diye düşünüyorum. Şu anda koltuk ısıtma da aktif bir şekilde çalışıyor. Bugün itibariyle tekrardan enerjisini bağladım. Bu benim için çok faydalı oldu. Çünkü şu soğuk zamanlarda bu koltuk ısıtma çok faydalı. Arabanın motoru ısınıp sana sıcaklık verene kadar sen zaten üşüyorsun yani. Vücudun kolay kolay ısınmıyor ondan sonrasında. Ama bu koltuk ısıtma enerjiyi verdiğin dakikada hemen canavar gibi oluyor yani. Ne yapıyorsun be? Deli dumrul seni. Bizim ustalarımızdan bir tanesi. Arabayı aslında güzel kullanır ama demek ki bir sapıttı. Zaten burası Araklı'nın yüz karası bir yer. Haberlerde de çıktı. Araklı haberlerde çıktı. Haklılar. Şu güzergahta dün de anlattıydım. Bilmiyorum anlattım, yayınladım onu da bilmiyorum da. Şu güzergahta iki tane daha içeri giriş yolu vardı. Orada da ışıklar vardı. Yani insanlar daha güvenliydi. Daha güvenli ilerleyebiliyordu. Ama şu anda öyle bir durum yok. Şu anda insanlar daha güvenli bir şekilde ilerleyemiyorlar. Orası çok sıkıntı. Burası çok sıkıntı. Burası da şu anda trafiği gerçekten sıkıntı sokacak derecede doluyor. Hem de bu kış zamanı. Yazın burası ne olacak bilmiyorum. Şu anda ışıklarda mesela yanaştık. Arabanın arkasında bizim lambalar gözüktü. Bu taraf daha canlı, o taraf biraz daha soluk. LED olaraktan kısaları aslında bu Spark diye bir marka var. Start mı, Spark mı, Spark mı ne bir arkadaş bu ampulü taktı aracına. Bayağı bir güzel bir aydınlık verdiydi. Yani şu benim memnun olduğum lambayı 3'e katlar netlik olaraktan, kuvvet olaraktan. Rengi de aynı böyle kaliteli LED rengi. Yani böyle mavimtırak olabildiğince süt beyazı böyle. Çok başarılı. O lambadan almayı düşünüyorum. Aslında pahalı bir lamba ama şu anki fiyatıyla herhalde 800 liradan aşağı değil. Ama güzel bir şey olacağına da inanıyorum yani o lambanın. Bakalım hayırlısı. İlerleyen safhalarda bir şeyler yapacağız. Şu arabayla alakalı yaptığım hiçbir şeyde gözüm arkada kalmıyor. Eğer ki başarılı oluyorsan. Ha, başarılı olmuyorsan zaten mutlu da olmuyorsun. Bir şeyler yaptıkça mutlu olacağız inşallah. Mesela şu izolasyondan mutlu oldum. Genel manası hepsiyle beraber tabii ki. Yani bir bütündür. İzolasyon bir bütündür. Tüm yaptığım izolasyonlar şeklindedir.
Şu koyduğum direksiyon, lastik basınç sensörü, ekran, yani bunların hepsi gerçekten güzel ayrıntılar. Evet, şu an tünel tarafına döneceğim. İçeriden gitmeyeceğim. Şu an mesela biraz daha karanlık bir yerdeyiz. Lamba kameradan nasıl gözüküyor bilmiyorum. İnşallah güzel gözüküyor. Gece çekimini merak ediyorum. Yani gece çekimi bayağıdır hele ki o taraftan hiç yapmamıştım. Şimdi bir yol denk gelince dedim bir gece çekimi yapalım. Biraz daha gücümüzü düşük tutalım. Nereye atlıyorsun sen ya? Benim arkamdan direkt tırın önüne atladı adam ya. Hayret bir şey. Şahsen ben öyle bir şey yapmazdım herhalde. Bu sesle video çekeceğim zaman daha çok ağır oluyor nedense. Daha çok piyasaya çıkıyor. Bugün o kadar gezdim. Yani yol yaptım. İnanın şu ses çıkmadı. Dün o kadar şehir içinde yol yaptım. Bu ses çıkmadı. Şimdi video çekelim dedik. Beyefendiler oradan ses çıkartıyorlar. Sanki orada birileri var anasını satayım. Canı sıkıldıkça ses çıkartıyor ya. Arkadaşlar şu an 90 yani 88-90 tam 2000 devirle gidiyoruz. 6. vites 2000 devir. Bu arabanın en çok sevdiği hız bu. Çok stabil gidiyor bunda. En az yakıtı bunda tüketiyor. En stabil de bu şekilde gidiyor. Yani şu şekilde gidersen uzun yolda çok rahat 1,5 TL'ye kadar bu yakıtı düşürürsün. Çok rahat. Ama benim bugün iş koşturmasında yaptığım gibi yani 100-120 arasında gidersen bu sefer doğal olarak da yine 2 TL ve üzerine çıkacağına inanıyorum. Çünkü yakıt gerçekten şu anda pahalı. 5,5 lira civarı. Öyle olunca da araba ne yaparsa yapsın sıkıntı oluyor. Yani kurtarır yöntemi yok. Mecburuz. Biz mecburuz. Biz çok fazla sağa sola gezmek yapmıyoruz. Ama mecbur olmayıp da gezen arkadaşların cebinde parası çok diye düşünüyorum. Arada bir gezilir. Nedir? Bir pazar günü alırsın arabanı. Alırsın eğer ki çoluk çocuğun varsa, eşin varsa, bir sevdiğin varsa alırsın yanına bir güzel onunla beraber gezersin. Veyahut da arabanı seversin. Teksindir. Arabanla beraber böyle bir muhabbet eder gibi gezersin. Ama yani bilmiyorum ya.
Arkadaş biraz daha hızlı geliyor. Ben bizi yormuyor. Çünkü 88'de gidiyoruz. Diyeceğim de o da yavaşladı herhalde. Niye yavaşladıysam. Şu an işte geziyor sayılmıyoruz işte. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu adamın yüzünden dediğimi de unuttum. Biz iş için koşturuyoruz. Ama arada bir de gezilir ama sürekli gezilir olmaz. Mesela aslında trafik olayında ne zamandır söylediğim bir olay var. Ya bu araba fiyatlarıyla mazot fiyatları arttığı halde nasıl oluyor da bu trafik azalmıyor diyordum. Trafikte bir azalma olmuş. Yani Trabzon trafiği için bahsediyorum. Araklı trafiği için asla bahsetmiyorum. Trabzon trafiğinde ben bir azlık hissettim. Normalde çok daha dolu olan yerler vardı. Oralarda ben bugün tam olması gereken zamanlarda mesela oldukça rahat bir sürüş yapabildim. Ya böyle de olması lazım. Yani bırakın sürmeyin ya. Arabanız varsa da sürmeyin kardeşim, boş ver. Sürmekle de olmuyor bazen işte. Yakıt pahalı. Bir şeyler yapmak gerekiyor. Yani şu anda zaten zor dönemlerden geçiyoruz ama zor dönemlerde de yine kendimizi zora sokmamamız lazım. Her şeyin fiyatı sonuçta artmış durumda. Öyle ya da böyle. Yani iktidar yanlısı olursun veyahut da karşı taraftan olsun. Fark etmez. O yan ya da bu yan. Sonuçta işin bütününde bu fiyatlar şu anda artmış durumda mı? Artmış durumda. Şu anda ayakta durmak zorunda mıyız? Zorundayız. Kendi gücün nispetinde herkes kendine dikkat etmesi lazım bence. Yani gücün yerindedir, istediğini yaparsın. Alırsın S serisi Mercedes'ine 200'den otobanda ilerlersin. Gideceğin yere gidersin. Ankara'dan İstanbul'a yemek yemeye gidersin. Misal. Çünkü gücün var, yaparsın. Zamanın var, yaparsın. Gücün yok. Altındaki kuşunla beraber, kuş serisi arabanla beraber belki Trabzon'a gidemezsin. Gitmek senin cebine dokunur. Şu anda bu arabanın Trabzon Forum'a Araklı merkezden gidip gelmesi yaklaşık olaraktan söylüyorum 125 ile 150 TL arası. Bu gerçekten büyük bir meblağ. Şu anda yani keyif olaraktan mesela Forum'a gittin, bir ayakkabı alacaksın. Ayakkabının fiyatı ne kadar? 300 lira. O 300 liraya bir de 150 lira yol parası ekliyorsun. Oluyor sana 450 lira. Abi dediğim gibi haftada bir gezersin. Başka da bir aracın yoktur.
Olur. Ama bundan mesela sürekli o yana bu yana gezmeye gidersen kursağına gidecek yemeği de çoluk çocuğunun rızkını da Shell'e, Opet'e, petrol ofisine, Total'e vermiş olursun. Yapacak bir şey yok. Şu an organize sanayi bölgesinin önünden geçiyoruz. Zaten bu Trabzon çevresini bilen arkadaşlar burayı ezbere biliyordur. Burayı belki sürekli görüyordur ama görmeyen arkadaşlarla alakalı yine de arada bir böyle gördüğümüz şeyleri unutmadığımız sürece anlatalım. Maksat sohbet, maksat konuşmaksa yani olabilir. Şu an Arsin'e doğru gidiyoruz mesela. Yeşilyalı'dan geçtik. Organize Sanayi Bölgesi'ne geldik. Şu an Organize Sanayi Bölgesi devam ediyor. İleride polis kontrol var. Çoğunlukla duruyorlar. Bazen durmuyorlar. Hemen sonrasında zaten Arsin. Arsin'den sonra Yomra. Yomra'dan sonra işte Kaşüstü Havalimanı, Trabzon merkez. Ondan sonrasında Çarşıbaşı, işte Akçaabat geliyor. Akçaabat'tan sonra Çarşıbaşı geliyor. Vakfıkebir, Beşikdüzü. Öyle gidiyor. İşte Ordusu'dur, Eynesi'dir, bilmem nesidir. Yani bir sürü ilçelerimiz var. Zaten otobüs yolculuğunda şu civarda en çok hoşuma gitmeyen şey bu tüm ilçelere mecburi olaraktan uğramak. Yani buradan Samsun'a o kadar uzun sürede geçiliyor ki 7-8 saatte geçiliyor. Ki mecburen, çünkü her yerde bir insan var. Yani her yerde, her ilçede insanlar bir yerlere gitmek istiyorlar. Sırf bizim için de böyle hususi araç gibi dümdüz gidemiyorlar. Ne yapıyorlar? Her yere uğruyorlar. O da zaman kaybı oluyor. Çok güzel. İnşallah özellikle bir şey yok. Yo, Arsin'den ortasından şu anda güzel oldu. Ne biçim lastik öyle ya? Maşallah. Şurada hemen geçeyim. Arabası yakıyor. Lastiklerin sesi arabanın, bu arabanın içerisine geliyor resmen ya. Şu an 120'ye çıktı mesela, mecburen 120'ye çıkıyor. Şu an temiz 2 TL yakıyordur. Hatta 160 şurada görünüyor. Burası olmuştur, burası doğru, burası olmuştur. Ayağımı gazdan artık çekebilirim. Karşıda bir kırmızı var. Şu an Arsin'in sahil yolundan ilerliyoruz. Arsin'in ikinci ışıkları diyorum ben buraya. Arsin'in ikinci ışıklarına geldik.
Burada tır var, tıra sıkıntı vermeyelim, kendimize de sıkıntı vermeyelim. Ama şu sese gerçekten bu sefer daha fazla gıcık oldum. Çünkü ya ciddi söylüyorum, hiçbir şekilde ses çıkmıyordu ya. Şimdi ne oluyor yani, bugün video çekeceğiz diye yani insanların başını ağrıtmak ne gerek ya? Neyse 100'e gidelim ya. Alışınca böyle bir hıza çıkmıyor, bu sefer daha düşük hızlar insana daha zor geliyor. Bilmiyorum şu ana kadar izlenir mi yani, şu video şu dakikaya kadar izlenir mi ama şu an mesela Yomra'ya geldik. Arsin'in son ışıklarındayız ve ışıkları da yakalanmış bulunmaktayız. Şu an yanımda ne var? Octavia'nın orijinal led ışıkları var. Benimki de normal sonradan alma. Baktığı zaman Octavia'nınki daha güçlüymüş gibi gözüküyor. Şöyle yan yana geldiğimizde zaten benimkinin önüne direkt şuraya kadar ışığı vurduğu zaman sönümleme yapıyor. Şimdi o saatten sonra git. Yani o kadar gittikten sonra zaten gidecek herhalde anlaşılan. Bu böyle bir şey yok yani. Bu tam bir rezillik yani. Böyle bir dünya yok. Işıkları geçmişsin, nerede adamların yolunu gelmişsin ya. Ayıptır yani. Durmana gerek yok o zaman. Ne kadar komik bir şey yaptın ya. Ya durma, geç. Buraya kadar geldikten sonra. Bu arada hem turbonun devreye girmesi hem egzozdaki partikül filtresinin tıkanmaması açısından 3000'de bir vitese koyuyorum. Daha iyi olur. Arabanın arada bir savunmasına da bir mana veremedim gitti arkadaş. Ya bugün rotada girecektim. Rotada giremedim. Geç kaldım. Gerçekten yani bir şey var ya, bir ayrıntı var. Ayrıntı sadece lastik değil ama. Bu ayrıntıyı çözebilsem ya insan hani alıştığı bir değer var da yani bir şey alışmışsın. Bu arabanın bir yol tutuşu değeri var sonuçta. Ona ulaşamadığın zaman değişik geliyorsun. Böyle araba her an böyle bazen saçma sapan savurma yapıyor. Mesela şu bozuk yollarda daha fazla artık oynuyor böyle, kıvrılıyor. O da beni gerçekten rahatsız etti ve onun sorununu hala bulamadım. İleride kırmızı yanıyor. Ayağımızı gazdan çektik. Tatlı tatlı frene basalım. Bir anda yığılma olmasın. Minibüsçü ve otobüsçü edasıyla.
Bu Kastamonu'da üniversite okudum. Elektronik otomasyon bölümünü okudum arkadaşlar. Karabük Kastamonu arası 110 kilometre ve ben her hafta sonu bu küçük minibüslerle beraber, yani küçük otobüs mü diyorlar, yarım otobüsle beraber gidip geliyordum. Çok güzel şoförler vardı. Yani arabayı o kadar güzel sürüyordu ki adam, böyle hissettirmeden vites atmaları benim çok hoşuma gidiyordu yani. Böyle yavaş yavaş hani her vites geçişinde böyle sanki arabada tek vites varmış gibi böyle büyük bir keyifle, büyük bir edayla yapıyorlardı adamlar işlerini. Çok da hoşuma gidiyordu. Şu an yine geliyor koca tekerlekli arkadaş. Maşallah ya. Nasıl ses bu ses? Motorun içerisinde var ya, acayip çıkar yani. Yabancı plaka Plaka var ya mesela. Yomra'nın şu anda sahil yolundan gidiyoruz arkadaşlar. Burada da az ileride bazen polis durdurabiliyor. Şu an millet polis gördüğü için ayağını gaza basmaktan korkuyor. Bizim bile 94 hakkımız var. Biz 80'le gidiyoruz şu an öndeki armutlar yüzünden. Ya arkadaş, daha sürdüğünüz arabanın hız sınırını bilmiyorsanız bu polis ne yapsın ya? Lan benim hakkım bile 94 ya. 88'de daha yeni çıktık. Taksim hız sınırı şurada 120. Benimki hani 120 artı 110 da var. Benimki 88 artı %10 93. E daha ne? Yapmayın ya. Sürünüyorlar yolda ya. Bir de sürünüyorlar ya. Nedir? Polis var. Ya polis size yapmadığı suçtan dolayı ceza kesmez ki ya. Sağda duralım da. Evet, Elmalı Yomra'ya geldik. Mecburen sağ tarafa durdum. Çünkü az ileride bu Kaşüstü mevkiinden içeri dalacağım. Yolculuğumuzun da zaten neredeyse sonuna geldik. Bilmiyorum buraya kadar izleyen arkadaşlar olur mu? İzlerseniz memnun olurum. Yani güzel bir şeyler yapmaya gayret ediyoruz. Daha da edeceğim. Çünkü artık belli bir topluluk olduk. Yani belli bir çoğunluk olduk. Demek ki hepimiz bu Mercedes Sprinter'dan veyahut da bu Karadeniz yollarından veyahut da yollardan mutlu oluyoruz. Bunları izlemekten mutlu oluyoruz. Yani ne yapacağız? Biz burada bu konuda hani elimizden geldiğince güzel şeyler ortaya çıkartacağız. Bu işte profesyonel olan arkadaşlara örnek alıp elimizden geldiğince güzel bir şeyler yapmaya gayret edeceğiz.
Oğlum ben sana o yolu vermem. Sen arkaya geçmek zorundasın. Sen çünkü sağ taraftan yanlış bir iş yaptın. Sen sağdan geçemezsin kardeşim ya. Ben sana bakmak zorunda değilim ya. Allah Allah. Yani herkes aptal. Beyefendi akıllı. Akıllı arkadaşımız geçiyor. Yapmayın şunu ya. Ya size yemin ediyorum şu sağ taraf orijinal yol olsaydı ya çoğu arkadaş oradan geçmezdi. Yol değil ya. Yani bir şey olacak ya, ne derler ona, kural ihlali olacak ya. Bayılıyor adamlar ya. Yeter ki kural ihlali olsun. Yani oradan geçilecek ama bu bizim bulunduğumuz yoldan geçilmeyecek denilse inadına bizim yolda dururlar ya. Nedir? Hani yasaklı yerde yapalım, yasaklı işi yapalım, yasak olan işi üzerine gidelim. Niye? Tamam. Bu sefer fazla delilendim sanki ama. Ya ben hep delileniyorum aslında da ben çok fazla sakin biri değilim. Yani psikoteknik belgemi veren arkadaşlara selam olsun. Bana çok sakin yazmışlar. Sıkıntısız yazmışlar ama ben sinirli bir adamım. Ben anlık siniri olan bir adamım. Yani anlık bir sinirim gelen ve hızlı bir şekilde sinirimin gittiği bir insanım yani. Şöyle ortada duracağım. Ama psikotekniği sadece para alıp da verdikleri için benim hakkımda bir bilgi sahibi kimse doğru bir şekilde olamaz. Yani olası bir şekilde gerçekten başa bir şey gelse adamlar bakacaklar ya bu adamla alakası yok, bu adam mülayim, bu adam sinirli değil ki. Ya bu çok önemli bir şey aslında. Çünkü psikopat derecesinde olan insanlar var. Çok tehlikeli bir şey. Evet, yolun sonu gözüküyor. Hatta ben şurada bir yerde videoyu sonlandırmak zorunda kalacağım. Çünkü bu giriş kapısının kolu var. Bu kolu açtırmak için telefon etmek gerekiyor. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah bu videoyu izlerken mutlu olmuşsunuzdur. Evet de mutlu olmak isteyerekten izlemişsinizdir ve hoşunuza inşallah gitmiştir. Şöyle bir kenara gelelim.
Yine de kurayla yap. Millete söyleyip de kendimize yaparsak olmaz. Arkadaşlar benden bu kadar bu akşamlık. İnşallah güzel bir video olmuştur diye umut ediyorum. İnşallah sesimde bir bozukluk olmamıştır. 25 dakikalık bir video. Mutlu edebilmişsem sizi, hoşunuza giden bir video yapabilmişsem ne mutlu bana. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. İnşallah beğenen arkadaşlar da olur. Lütfen beğenin. Yani sizin beğenmeniz benim çok hoşuma gidiyor. Yani orada birkaç beğeni bile görmek. Şu an zaten birkaç beğeni üzerinde bir beğeni adam akıllı yok. Doğal olaraktan acemi bir çekim yaptığımdan dolayı. Olursa ben de mutlu olurum. Buna inanıyorum. Buna inanın yani. Beni mutlu edersiniz. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlarınız olsun. Görüşmek üzere inşallah.